Ha buradan sokup oradan parçalayıp döküyor değil mi abi?
Hele bir çevir bağıma.
Çok güzel.
Çevireyim de bak çiçekleri görüyor musun çiçekleri?
Müthiş. Müthiş makine, müthiş. Oo, süper.
He, oradan atıyor.
Süper. Mükemmel.
Traktör, traktör kuyruk milinden mi faydalanıyorsun bunu?
Tabii. Çok güzel. Çok güzel. Eline sağlık.
Bu var ya bana şeyde şey
Eline sağlık. Büyük iş. Büyük iş yapar.
Odunu oradan veriyorsun.
Tabii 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 tabii. Kaç santime kadar alıyor kalınlık?
buradaki dişler kalını şu kadar kesiyor.
sekiz on santim.
Kesiyor.
Şimdi ustam odunu oradan verdin.
Allah aşkına <laughs> ya.
Ya bir anlat.
Ya buradan veriyorsun ya odunu.
Bak.
Verdin odunu.
Bir de o saniye de böyle getiriyor.
He?
Saniye de böyle tehlikesi de var.
Ha, çok hızlı bir şekilde.
Hızlı.
Çok hızlı bir şekilde alıp parçalıyor.
Böyle bir altı metre, yedi, altı metre, beş metre odun veriyorsun ya böyle odun.
beş metre odunu verdin.
Dallarıyla bile şu düşün ya dallar.
Tutu gibi içeri. Avra kesiyor.
Doğruyor. Oradan banda banttan traktör.
Talaş.
Traktöre. Kırılmış çıkıyor orada.
Tabii pa- parçalanmış vaziyette çıkıyor.
Kırılmış kırılmış. Göstereyim odunları da size orada odunlar.
He.
Çok güzel, çok güzel.
Arkadaşlar odun kırma makinesi.
Orada şurada iki tane dişli var.
Aşağı Dikmetaş köyünde Mucit.
Bayburt'ta bulamadık, Trabzon'da bulamadık.
Benim Mucit hemşerim.
Şey dişlerini bile yaptım ben. Burada yaptım dişlerini.
<laughs>
Hardox dişli şey çelik aldık yaptık. Bir de yağlı yaptık bunları. Yani inanılmaz güzel bir şey.
He, yağlı.
Çok güzel.
Kardeş işte. Ya bu, bu kafadan bu icatlar nasıl çıkıyor?
Makinenin
Ben merak ediyorum. Kardeş Aşağı Dikmetaş köyündeyiz. Ustam isim soy isim neydi senin?
Abdülkadir.
Abdülkadir'di. Soy ismini demeyek. Ee, Selahattin Sancak da Muğla'dan geldi.
Gel bak ağırlığına bak. Gel makinenin bu tarafına bak.
ziyaretini.
Hele bir de bakalım o tarafa.
Ya.
Ya arkadaş. Vakti yok ki fazla bunu ben engelleyemiyorum. Ee, kuyruk miliyle
Volan görüyor musun?
Ha.
çalışıyor bu traktör.
Kuyruk yine traktörü.
Evet.
Bu tork güç kazandırıyor bu.
Güç kazandırıyor.
Tork kazandırıyor. Bu şu mantık çok e, güzel bir mantık.
Bu, bu olmadı mı zaten
Evet.
Aha.
fazla verim, verim alamıyorsun.
Evet, verim alamazsın.
Verim alamıyorsun.
Yani direkt motora
Evet.
Kaç gün daha bunu planladın ustam?
yükle.
Plan, bizde plan <laughs> proje yok.
Plan çok sende.
Başladık mı? Baş, he çok bizde Allah'ın izniyle.
Plan çok.
Yeter ki başlayalım yani.
Başlayalım.
Ya kafamızda canlandırdık herhangi bir makine varsa.
Yere kimi yetiştirdin kardeş?
Yerime çocuk var yanımızda bakalım. İyi, fena değil ama e, tabii her şey Cenab-ı Allah.
Ama senin çırakların nasıl gidiyor mu? Öğrendiler mi şeyler?
Benim yanımda çalışan ne gelip bir ay iki ay çalışıyor gidiyor.
Koyup kaçıyor.
Koyup kaçıyor.
<laughs>
Bir de bu da şey bak bu çok güzel.
He, bu ne?
Bu da odun doğrama.
Bu da odun doğrama.
Bak kuyruk miliyle
Ha bu
He, kuyruk miliyle oradan şey yapıyorsun.
burada ters kol var. Buradan. Bak burada kumanda kolu var. Şunu böyle yapıyorsun.
bu kaç santim oluyor yükseklikte?
Şu kadar odun giriyor mesela.
Ya kırk santim, kırk santim çap,
Aa, fazla.
Fazla fazla.
elli santim çapında e, kütükleri doğrayabiliyor.
Kalkıyor. Burada. Çok süper bu ya.
Çok güzel, çok güzel.
elli santime
Ee, şeyi atma, e, zincir atma, e,
Bak ya burada yağlama yok. Ne zincir atacak.
yağlama.
zincir atma e, sıkıntısı var mı bunda?
Yok yok hayat.
Çok güzel.
Sade körelir diyelim.
Şöyle şey değişiyor şunun.
E, e, el, elinize sağlık. Harika bir
Evet.
Zaten burada bir sistem yaptım ben buna.
harika bir makine.
Peki ustam şunu söyleyeyim ben.
O koskoca makineyi yaptıktan sonra buna neden gerek gördün?
E şimdi bu kalın odunlar için.
Bu ha.
Bu kalın odunlar için bu.
Ee, o, o da ince odunlar için işte on santıma kadar da kesiyor şöyle.
Bu talaş haline getiriyor.
Yok yok, hem de sobalık.
Sobalık, sobalık göstereceğim.
Sobalık, talaş yok.
Ha, sobalık mı bu?
Orada, orada var
Ha,
Talaş yok.
odunlar sobalık.
sobalık. Ha.
Şimdi odunları da çekeriz.
Ha, yani
Gel.
Sobalık.
parça talaş değil.
Kuyruk mili, traktör kuyruk miliyle çalışıyorlar.
Tamam, gel gel.
Evet. Harika şeyler. Evet. Ee, isteği olan ustamın yanına gelsin. Aşağı Dikmetaş'a gelsinler ustamın yanına.
Seni, seni tanıştırmam lazım.
Kardeş alsınlar bile
C N C makinesi imalatı yapıyor. Kendi.
Ee,
O elektroniği çok iyi onun. Onunla sizi tanıştırmam lazım. Sizin mekaniğiniz iyi, onun elektronik kapı bariyerleri imalatı yapıyor.
elektroniği.
anlıyorum.
Ve bütün parçalarını kendi imalat. Kartı dahi kendisi dizayn ediyor, programını
Maşallah subhanallah.
Bugün buraya gelmemi bu istedi ha.
yüklüyor. Sizinle tanıştırmak lazım aslında.
Maş, maşallah.
He, geldi seni görmek için yani anlayacağın.
Yok, mekanikte sıkıntı yok vallahi.
Yok, yok mekaniği, e, e, motorları, kumandayı.
Her, her şeyi. Bizim şeyimiz şöyle yani. Cenab-ı Allah bir tek biz yardım kimseden, yani kimseden bir şey yardım beklemedik bugüne kadar.
Bugüne kadar evet.
Bak orada biz alyanlar yapıyoruz. Gel göstereyim sana.
Evet. Yok, elektronik destek, bilgisayar elektronik desteği sizin mekaniğe yapılırsa harika makineler üretilir.
Yok yok. He, orada orada orada
Evet sevgili izleyenlerim, gerçekten fevkalade şeyler ya. Çok fevkalade şeyler.
yani şunu dahi bulamıyorsun. Mecbur burada yapmak zorunda.
elli santimlik odunları çok rahatlıkla kesip traktöre yükleyebiliyor. Traktör kuyruk miliyle çalışıyor.
Yani aklına ne gerekiyorsa yapmak zorunda kalıyorsun.
Evet, iki tane.
Tabii tabii doğru. Burası kısıtlı, kısıtlı.
Bulamıyorsun. Bayburt'ta da bulamıyorsun.
Bulamıyorsun. Mecbur orada
Ben bundan Bayburt'ta şu an hiç yok ki ustam, ne arıyor?
Yok Bayburt'ta da yok da.
Bölgede var mı?
Burada yok. Burada hiç Bayburt'ta.
Bu bölgede yok.
İyi bu bölgede de yok zaten.
Evet. Ha, biri de o kırmızı az önce çektiğimiz.
düşünün. Her köyde böyle bir makine olsa, her köyde traktöre bağla, köyün
Bağla tabi tabi
O kadar
ihtiyacını gidersin.
tabi.
zevkli ki biliyor musun?
Kızlara ver şu bu derdi yok.
Daha odundan böyle keserken korkmuyorsun şu.
Kaç santim, kaç santim odunların boyları oluyor çıktığı zaman?
yirmi beş otuz santim gel de bak.
Tam,
Odunları da bir görelim he.
Tam sobunun.
Odunları da bir görelim. Evet, buradan işte kesme yerleri.
Ona göre ayarla.
Fevkalade şeyler ya.
Çok kalınları doğruyor. Mesela şunları hep o doğruyor böyle.
Evet, kesilen odunda.
bak, ince olanlar beş on santim çapındakileri kesiyor.
Şöyle şöyle kesiyoruz biz çok kalınları.
Mükemmel.
Şu kalınlar,
He, onların, onların
Bir kısmı.
onlar da bir kısım keser.
bir kısmı yani. Ha, şunları düşün ha, bunları da. Ha, üsttekiler hep onun.
Evet.
O makinenin yani.
Evet. Malzeme de bu. Kestiği malzeme.
Ha, ha.
Evet. Şimdi sevgili izleyenlerim, buradaki bütün makineler ustanın kendi icadı. Herhangi bir yerden örnek alınarak yapılan bir makine yoktur. Geçtiğimiz yıllarda biz burayı yine haber yapmıştık. Ee, gerçekten bu hemşerimize sahip çıkmalıyız. Nasıl sahip çıkılacak ben onu bilmiyorum. Aslında hemşerimizin, ustanın bize sahip çıkması lazım. Bana, bana sorarsan o.
Eleman, eleman yetiştirmek.
Eleman yetiştirilmesine destek olunması lazım.
Aynen.
Tabii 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 şartelin var. Kaldırın indirin kolları bak. Kaldırın indirin. Geç oraya.
Aa.
Evet.
Bak, evet.
Tabii
Oo, çok güzel. Dört, dört işi,
bu kalıp sobalar için.
Hep hidrolik.
dört işi tek motorla yapan makine.
Evet.
Dört işi.
Evet. Ve hidrolik hepsi.
Evet.
Buranın bıçakları değişecek mi? Hem, hem tutuyor hem kesiyor bu.
Kesiyor, evet, çok güzel. Kaç milimetreye kadar kesiyor?
Dört milime kadar kesiyor bu.
dört milimetreye kadar kesiyor.
dört milime kadar, evet.
Süper.
Aslında Endüstri Meslek Lisemizden buraya stajyer gelinmesi lazım.
Evet.
Evet, bir görelim. Bak şimdi kessin de bir görelim.
Şöyle keselim, bıçakla kör ya.
Harika.
Harika. Evet.
Sifrende ya da değişik.
Evet, harika. Peynir gibi doğuruyor ya.
Saniyeler. Çok teşekkür ederim.
Peynir gibi. Ustam teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Bu yoğunluğun içerisinde bize de bir makine en azından göstermiş oldun. Ee, ya ustam bir şey sorum sana.
Orası da var.
Endüstri Meslek Lisesi'nden bugün sanayiye falan staja gidiyorlar.
Hı hı.
Ee, size Endüstri Meslek Lisesi'nden staj için gelinse geldiler mi?
Geldiler bana iki, iki kişi.
Ne yaptınız?
Çalıştı gittiler yani.
Çalıştılar.
Çalıştı.
Öğrendiler mi bir şeyler?
Bir ay zaten çalışıyor.
Bir ay.
Fazla değil.
E sonra devamlı çalışmaya gel, gel e,
He. Yok ya, bu köyde olmuyor bu işte. Köyde bu iş olmuyor.
Olmuyor.
Yani köyde şehir olsun olur.
Şehir olsa olur diyorsun he.
He işte abi.
Senin de alanın burası, ne yapasın? Yerin bu kadar makine buradan gitmez.
He. Gitmez var burada ne?
Kaç tane makine var ustam burada böyle yaptığın?
Vallahi hiç saymadım öyle gördükleriniz işte.
Çok fazla ya.
He, her sene şey yapıyoruz.
Yani şimdi burada var ya bir beş milimlik, dört beş milimlik bir demiri evirip çevirip elli kılığa sen sokabilirsin.
saniyelerde.
Rahat rahat.
Saniyelerde hem de.
Yoksa
Gerçekten öyle yani. Bu sevgili izleyenlerim, e, gerçekten akıla zarar iş. Yani hemşerimize bilmiyorum, hemşerimizden bir şeyler öğrenmemiz lazım.
fena.
Yani yeni nesillere, gençlere bir şey almamız lazım bizim.
Sobalar içerisinde var.
Evet.
Evet.
Heh.
Üç tane bir birden geliyor.
En, en büyük özelliği benim gördüğüm
Deldi attı.
Geliyorsun buraya.
e, küçük motorlarla az enerjiyle büyük işler yapan e,
E, o, o öyle.
Bak kalıp.
hidrolik sistemler büyük avantaj sağlıyor.
Evet.
Bu da kalıp güzel.
Evet.
Geliyorsun buraya.
Ya çok, çok kabiliyetli ya. Çok kabiliyetli makineler.
Küçücük şey, e, motorla büyük işler yapan hidrolik pnömatik sistemler.
Küçük bir motorla, evet. Evet. Evet.
Makineleri yapan beyefendi.
O şekilde çıkarıyor, öyle mi usta?
Kesiyor da.
Evet.
Dört milim böyle bu yuvarlak çıkartıyor yani.
He.
Şey yani bak buraya merkeze aldın mı onu? Geldin mi?
He.
Ha, da bu kendisi kesiyor işte. Böyle koyuyorsun, bıçağı yanaştırıyorsun, şey yapıyorsun, ortadan.
He. Çevirdikçe o deliyor.
Torna gibi kesiyor.
Şu şey çıkar, evet.
Torna gibi kesiyor.
Çok güzel.
Evet, evet, evet.
Çok güzel.
Fevkalade. Mucit öyle.
Tamam mı
Mucit, gerçek.
Gerçek mi?
abi ben beni bırakın sonradan boş zamanda.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Tamam.
Oldu mu güzelim?
Hadi saygı sevgiler.
Teşekkür ediyorum.
Ha, sağ ol.
Sağ olun, sağ olun.
Ee, bu kadar zaman ayırdım. Bu kadar yoğunluğun içerisinde kardeş.
Yok, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Şunu bitirmemiz lazım onun için.
He, bitirmen lazım.
Tamam güzelim.
Kolay gelsin. Bir isteğin var mı benden?
Sağ olsun. Canının sağlığı, canınızın sağlığı.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz,
Saygı sevgiler.
Evet sevgili izleyenlerim.
sağ olun.
Ha sobaları, şu sobaları da bir...
Sağ olun abi. Gidin aldın. <laughs> Ne?
Yok yok şimdi satışını matışını hele bir söyle şöyle Güneydoğu Doğu'dan efendim zaten süper bir alıcın var senin sobalarda.
Satışları sonuna kavuşturamıyoruz ha.
Kavuşturamıyorsun öyle.
Ehe, aynen öyle.
Özelliği ne sobalarımızın?
Ya soba her yakacak yanıyor onda.
Her yakacak.
Bir de ısısı fazla.
Isısı da yüksek.
Bir de otomatik boşaltma. Külü böyle tavayla çekmiyorsun işte.
Neyle çekiyoruz?
Kol var da büküyorsun altına kül.
Büküyorsun atıyor.
Evet.
Aman ya Rabbim.
Ha.
<laughs> Selahattin Bey gel hele gel. Gel bak şimdi şu sobayı da bir görelim. Gel bak gel. Ya ustam Bayburt için gerçekten bir değer. Şu sobaya şimdi bak. Gel şimdi.
O da arkada büküyorsun.
He.
Çevirir misin?
Ha, otomatik otomatik boşaltma.
Ne kadar e, ne kadar bunun fiyatı sayın abi?
on yedi lira.
on yedi lira. on yedi bin lira yani sevgili izleyenlerim.
Bir şey bir şey değil bu.
Her şey yanıyormuş. Kömür, odun ne atarsanız.
Her yakacak yanıyor.
Hiç sorun yok.
Çok güzel.
Öyle sobalar.
Kaç yıl dayanır bu? Bu
Vallahi on sene yakan var, yedi sene yakan var. Mesela tamire geliyor, tamir oluyor. Tertemiz gene alıp gidiyorlar.
genelde neresi arızalanıyor bunların?
Erzurum, Erzincan, şehirler, Güneydoğu, he, Bayburt.
Güneydoğu, Doğu Anadolu full. Ve haberin üstüne bana yazdılar.
E, genelde neresi arızalanıyor? Neresi, nereleri? Ha, kazan kısımları.
Arızaları şu, şu, şu cehennemlik var burada da.
Ha.
Buranın sacları var. Bak dört milim sacları var.
Evet.
Onları koyuyorsun, onları değişmiyor adamlar. Bir çiviyle tutturuyorum, anlamıyor. Ne yapıyor o erken yakanlar yani.
Evet. Bir kere taşla kaplananları var mı bunlar?
Taş ısı vermiyor.
Isı vermiyor. Tamam.
Isı vermez.
Tamam.
Evet.
Bunların özelliği
Taşı, taşı niye korlar? Emaye kırılmasın diye.
evet.
Bu budur yani.
Ha, bu on yılı çok aşırır usta.
He.
Bunu on yılda bunu yıpratamazlar.
Ya bunu dört milim var, on milim var, bir buçuk milim var bunda.
Saç kalınlığı kaç milim? Dört milim. Ya. Yok.
Çok güzel.
Teşekkür ederim ustam.
Tamam. Haydi ben de teşekkür ederim.
Evet, sobalardan haberiniz olsun.
Sağ olun, var olun.
Şimdi bu yaylalarda, Doğu Anadolu'da efendim köylerde e, ustam arayın. Burası Bayburt'un Aşağı Kışlak Köyü.
Evet. Aşağı Dikmetaş Köyü.
Dik, pardon, Dikmetaş. Aşağı Dikmetaş Köyü.
Aşağı Dikmetaş.
Hayık yani eski adıyla. Deyin ustamın yanına gel. Ustam teşekkür ettim.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ettim gerçekten.
Sağ ol.
E, bu tür şeylerde ustama uğrayın.
Var olun. Boş zamanda gel.